Merhaba arkadaşlar, Damla'nın kanalına hoş geldiniz diye başlayayım. Bugün kendisine makyaj yapacağım. İlk defa e, bir kadına makyaj yapacağım. Benim için de ilk bir tecrübe olacak. Onun için de ilk bir tecrübe olacak. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ve Damillaa geliyor. Kapı çaldı Damla.
Ya of ya, şansım yok.
Damilla'yı buraya alalım o zaman.
Sen...
Evet. Evet.
Şimdi öncelikle ben bir saçlarımı geriye alayım, ne olur ne olmaz.
Şimdi.
Belki saçıma <laughs> zarar gelir.
Tamam. Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Sen söyle, ben uygulayayım. Ya, şimdi abicim ilk olarak oy. Oy. Evet.
İlk olarak e, suratıma nemlendirici sürü, sürelim. Çünkü ben hep öyle yapıyorum.
Tamam. Sürdün mü sen, ben süreyim mi?
Yok, sen süreceksin abi, anlaştık ya.
Nemlendireyim mi?
Her şeyi sen yapacaksın. Hadi.
Şimdi.
Evet.
Bu mudur?
Ben Bepanthen'in e, nemlendiricisini kullanıyorum.
Şöyle.
<laughs>
Çalışma koşulları değil ya. Oğlum sanat bir saygı ya. Evet. Bak şu an makyaj bekleyen bir sürü insan var dışarıda, benim zamanımı alıyorsun ha. Abi buradan sonra makyaj teknikleri ya. Bu klasik en kötü şey yaptım. Bunu da videosunu çekeriz sonra istersen. Evet, çok biliyorsun.
Tamam mı?
Evet tamam.
Bunu pamukla mı süreyim? <laughs>
Yani eline dök birazcık hani suratına.
Elle mi süreyim bunu?
Evet, eline, eline sürebilirsin.
Temiz mi yüzün? <laughs> Bak eleyeceğim ama.
<laughs> Abi. Ya abi.
Oğlum virüs var bak, virüs.
Hayır, ne? Evde işin gücü yapıyorsun ya abi, bunun ameliyatı oldu. Tamam, korkma. Korkma. Hayır, koronadasın ya, makyaj yapacaksın, evde duracaksın, geri sileceksin.
Nemlendiricimizi sürdük.
Evet.
Fondötenimizi sürdük. Ben e, Maybelline var, bir de Note var. Ben genelde Note kullanıyorum. Bunu çok kullanmıyorum. Aldım bıraktım böyle.
Şimdi ben de kullanacağım ama hangisi olduğunu <laughs> gösterirsen.
<laughs> Şu. Oy. <laughs> Ben şu fırça yardımıyla üstüne döküyorum. Şöyle şöyle ilk yapıyorum. Sonra o... Ben anlatmayacağım. Sen yapacaksın, pardon. Şimdi ben anlatacağım benim makyajım.
Şimdi bu nedir bu? Damla tam olarak. Nedir miyiz?
Fondötendir.
He? Hep böyle anlatıyorsun.
Ee, suratı güzel <laughs> gösterir. Ama bildiğin üzere ben çok makyajı seven bir insan değilim. Daha çok doğallıktan yanayım.
Hiç seven bir insan.
<laughs> Sür. <laughs> Abi ama kötü gözükmek istemiyorum.
Tamam, ben seni güzel göstereceğim. Orada bu kadar süreceğim. Diğer tarafı fazlasını.
Allah fondötenim bitecek.
Dur oğlum bir dön bana ya.
Ama karantina var, fondöteni nasıl alacağım?
Ben alırım sana bana.
Öncelikle nasıl bir makyaj yapmayı düşünüyorsun bana?
Fresh. Tamamıyla özgün. Tamam mı? Kendine has bir tarzın olacak bir kere. Onu bir kere sana söyleyeyim. Yani bakan şöyle bakacak. Oh my god falan olacak böyle, anladın mı?
Oh! <laughs>
Bilmem neler.
Bak şu an var ya, izleyenler şey diyor. Hadi yap şu makyajı. <laughs> Asabımızı bozma.
Şimdi makyaj yaptığımız kadar, tamam mı? Ee, şu an insanları eğlendirici bir şey de yaptığımızı düşünüyorum. Yani YouTube'un bunun için bir kanal olduğunu düşünüyorum.
Şimdi biraz elmacık kemiklerini ortaya çıkartmak için şu kısımları gölge yapmayı düşünüyorum. Gölge hani
Fondötenden sonra ilk gölge yani
neydi o? Allık mıydı o?
anlık mı sürmek istiyorsun?
Anlık mı?
Anlık.
Alnık.
A bu çok da önemli değil abi, devam et.
Tamam. Nerede?
İnanamıyorum, insan bir göz falan yapar. Bu
Amma da güzel yapışkan olur ha.
baba video çekiyor.
Evet, devam edelim.
Vallahi çok süper yapmış ha.
Devam edelim.
Tam senin tarzına
Baba video çekiyor.
Bir şey yapıyor şurada.
Öyle.
Şu an sanat var burada. Bir sanat yapıyor. Video çekiyoruz lütfen.
Ben sana yardımcı olayım. Aşağıdan yukarı yapsam daha iyi olur sanki. Şöyle yani.
Oğlum niye böyle az geliyor ya?
Abi yeter. <laughs> Abi yeter, çizgi yaptın.
Bana doğru bak. Ben de ona baktım bak. Ne konu bakımından?
Benim abim çirkin.
Tamam mı?
Şeker kız gel, kendi yeter.
Evet.
Devam, devam edelim.
Yaklaşsana bir.
<laughs>
Sana bir şey söyleyeyim, harika yaptım yemin ediyorum. Kalemi.
Göz kalemi e, yok ya, bitti. O, o, kusura bakma.
Göz üstlerine ne sürüyor?
Far.
Hangisi bu far?
Bunu açayım.
Bunun işim yok şu an.
The Balm'ım var, Note'um var.
Tamam.
Bu da var. Bu üç.
Karıştırayım mı?
Karıştır. Nasıl istersen sen, sana bırakıyorum. <laughs> Şey Cemalcan gibi.
Kim?
Cemalcan.
Evet. Eyeliner süreceğiz şimdi. Eyeliner. Eyeliner sürmemiştim.
Abi çok korkuyorum işte bu eyeliner'dan. Bir çizgi.
Üstten mi alttan mı?
Üstten
Böyle.
ince bir çizgi. Dipten başla.
Abi aşağı çizgi yaptım, bir yukarı çizgi yaptım.
Nasıl yaptın? <laughs> Sen ne istiyorsan, istersen parladak, ne istiyorsan öyle.
Tamam. Tamam ver. Nerede? Ruj süreyim gitsin.
Highlighter sürmedim.
O ne?
Neyse ilk önce sür, sonra highlighter'ı sürersin.
Ruj hangisini süreceğiz? Nerede o?
İstediğini sürebilirsin.
Nerede?
Var, Maybelline var.
Nerede?
Ha, o şey ya. Kırık. <laughs> Dur açayım. <laughs> Neden böyle yapıyorsun?
Ya daha rahat hissediyorum yani.
Sabitleyici spreyini kullanıyorum. Gayet iyi.
Şey. Tamam, bitti mi makyajımız?
Ee, başka yapabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Highlighter sürmedim.
Tamam, ha, hangisi o?
Highlight. Onun da fırçası şu. Allık gibi düşün. Şuralara, şuralara, şuralara işte.
Abi. <laughs> Basparlak oldu. Şuraya bak, ağzım otoban gibi oldu.
Makyajına çok daha çalışıyorum ama şimdi sıkayım, uzaktan sıkayım.
Uza- şalkalı uzaktan sık.
Sıkıyorum.
Hı hı.
Yeter mi? Yemin ediyorum böyle bir makyaj yok. Alev alev. Alev alev yakıyorsun. Hayatımda ilk defa makyaj yaptım bu arada. Onun göz önünde bulundurursunuz inşallah yani bilmiyorum ama.
Şimdi benim de saçlarımı sıkmak için.
Şu oğlum sofraya
Abi uzaktan daha güzel. <laughs>
Sofraya bari sen yumuşatsana be.
Abi bu ne? Başta daha güzeldi. Hem buraya hem buraya kuyruk mu çekmiş? Bu şey gibi olmuştur. Babamı çağırıyoruz şimdi. Babam makyajını beğenecek mi? Baba! Makyaj güzel olmuş mu? Bak bakayım bir.
Süper olmuş, süper, süper.
Baba niye yalan konuşuyorsun?
Ee, zaten benim kızım kraliçe. Dünyaya zilan ettirecekti seni.
<laughs> Baba şu an bütün dünya seni izliyor. Gerçekten bütün dünya.
Ah.
Hayırlı işler Ahmet Bey.
Ya baba.
Ama ben her zaman kendimle ilgili beklentilerim yüksek olduğu için benim beklentilerim pek karşılamadı. İnşallah ne bileyim, daha iyi bir makyaj olabilir.
Ben beğendim gibi.
Bence ikinciye daha iyi olur.
Ya uzaktan güzel duruyor bence.
Bence ikinciye daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Makyaj her babaydı, her delikanlının harcı değildir.
Ben şu an oturuyorum yalnız.
Tamam.
Ayakta değilim ben, bir dakika.
Ee, buradan o zaman buradan bu makyajımla Hüseyin İyidoğan'a meydan okuyorum.
Ha, tamam, bir sonraki videomda da sen bana makyaj yap.
Bir sonraki e, videoda da babam makyaj yapacak.
Ben ben böyle ince şeylere beni karıştırmayın koçum. Yapamam ben böyle şeyler.
Lafa geldi mi de ama mangalda kül bırakmıyorsun.
Ay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Için klasik benim şeyim budur abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz ve abone olursunuz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın rica ediyorum. Bay bay.